Oha lan. Arabalara bak baksana. Güzele güzel. Yine bir şeye benziyor. Kurşun geçirmiyor bu da herhalde. Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Emin T R, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar e, bir nokta beş güncellemesinin e, betasının çıktığından e, belli, ben onu bir araştırıyordum ve buldum ve indirdim sizler için. Umarım beğenirsiniz. Gayet güzel görünüyor şu anda ama tabii nasıl olduğunu tam şu anda daha kestiremedim gözüme. Umarım güzeldir. Buralarda böyle işaretler var, aynı şey gibi, e, modlar gibi. Umarım güzel şeyler çıkar. Yok ya. Georgopol tarafına inelim biz. Eski tren ineriz artık. Georgopol'a mı ineriz? Umarım güzel bir video çıkar. İnişinin falan nasıl olduğunu merak etmek için buralarını da koydum ben. E, dilerseniz biraz doldurursunuz buralarını. Burada bir, buralarda bir değişiklik görünmüyor, bana mı öyle geliyor? Of lan, şu sayılar ne? Tren var burada. Of. Bu trenleri de bir binmeye çalışırız. Of be, köpek mi o? Ne o? Robot köpek. Acaba ne işe yarıyor? Bir davet edelim bakalım. Invite. Köpek tarıyor. O bu e, geçen sezonda on sekizinci sezondaki hileye benziyor. Of be. Adam var. Hemen girek içeriye. Oyun herhalde daha yeni oyun başladığından dolayı hepsi bot gibi geliyor bana ya. Winner dinner chicken dinner. Şuna bak lan, adam on tane sıktı, bir tanesi iki tanesi değdi. Tek attık. <laughs> Güzel de sıkalli. M yedi yüz altmış iki çok işimize yarar herhalde. Zaten lan gene mi geldim bot? Nereden sıktı?
Ben de bunu bir Vural Üzül'ün videosunda görmüştüm ve merak edip e, araştırmalara başlamıştım. Ve sonunda buldum ben bunu. İsterseniz bunun nasıl indirildiğini de e, sizlere diğer bir videoda gösterebilirim. Gel köpekçik gel. Köpek bir şeylere konum atıyor ama tam anlamadım ben. E, tren ne zaman gelecek acaba geri? Çince yazıyor lan. Kar doksan sekiz konumu attı adam bize. Ya zaten bunda Kar doksan sekize ihtiyaç olacağını düşünmüyorum ben ya. Bir dakika kaldı. Gel bekleyelim mi acaba ya? Bu treni de merak ettim ben şu anda. Aha geldi lan. Şansa bak. Kapatalım kapıyı. Baya güzel bir şeye benziyor içi de. Ha, mermi de geçirmiyor. Çok güzel. Tam böyle camperlar için süper bir yer burası. Ulan hızlı gidiyor ha. Süper bir şey. Arabadan güzel de lan niye düştük biz? Sana bineceğim dur. Şu gemi ne? Dürbünle bakalım bir. Lan dürbünü niye böyle bunun? Tam dürbüne bir şey yapamamışlar daha. Dürbünlerde düzeltme yapacaklardı, tam oturtamamışlar galiba daha. Oha lan dürbünün kötülüğüne bak. Hedef görmüyor. Disko'da gidiyor. Şu gemiye gitsek mi? Alan gelir mi acaba? Gemiye gidene kadar. Hmm, gitsem mi ki? Çıkabileceğim mi gitsem de? En iyisi buradan uzaklaşalım. Geber.
Bir droplarda falan bir silah diyorlardı. İnşallah bir iki drop soyarsam onu da denemeyi düşünüyorum bu arada. Ya bir gösterse efsane olacak ya. Bu şeyi kötü işte. Arkadaşlar videoda emek var. Bir elli like gelmesini istiyorum. Umarım e, videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Ne tarz videolar istediğinizi ya da e, nasıl diyeyim, ne tür videolar, hangi oyun. Ya ben çoğu savaş oyununa açığım yani. P U B G haricinde de istediğiniz oyunlar olursa oynayabilirim. Şurada bir adam var ama. Şey yapalım tabancayla. Kendiliğinden konum atıyor be. Düşmanların yerine. Çok güzel bir uygulama. Bunu beğendim bak. Vallahi güzel. Oha. Kafa bin. Hayırlı ölümler. altı x dur bakayım. altı x'e düzgün. Oha, bu kapkaranlık görünüyor. Şeyi bile yok. Düşürmesi bile yok. Berbat ne demek? Berbattan daha berbat. Oha lan, ne kadar berbat. Kardeş. Ya bir de bu normalde P U B G'deki ayardan farklı olduğu için silahın sıkma tuşları falan çok garip geliyor bana ya. Şurada bir duralım bakalım. Güzel bir şeyler var mı? Merak ettim burayı da. Burası neresiydi? Hospital tarafı galiba. En merak ettiğim yerlerden biri de School'la Georgopol. Bayağı değiştirmişler Hospital'ı.
Ya bence güzel ama eski halinin üstüne olması biraz imkansız ya. Oh, oraya basınca zıplatıyor. Bu neymiş? Bu gidiyor. Buna bir binelim bakalım. Süper bir şey aslında. O, köpek de gel köpek. Neyse köpekle uğraşmayalım şimdi. İzin vermedi adam. İnsan mı buradan ben ya? Oha. Şuraya bir çıkalım, nasılmış? Merak ettim, belki orada özel bir güç falan vardır. Konteynerları falan çok garip yapmışlar. Önceden süperdi be. Umarım bu beta falan ama inşallah oyunu bu haline çevirmezler yani. Çoğu kişi oyunu oynamayı bırakır. Baya berbat olur. Ya da bir mod olarak kalır. Gel bak, molotofu sallayak bakalım. Bakayım. Yan bak. Oha. Şşt. Geber. Lan bu adam burada olduğunu <laughs> beklemiyordum bile. Süper. Ya gördüğünüz üzere yani güzel teknolojik şeyler var ama beğenmedim ben. Sizden e, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada benimle V S atmak isteyen ya da beraber bir toplu oda kurup e, klasik maçlar yapabileceğimiz kişiler bana e, Instagram'dan ya da yorumlardan yazabilir. Instagram linkim e, kanallarımın hakkında tarafında bulunur. Oradan yazabilirsiniz bana. Ulaşan birkaç arkadaşımız var. Şu anda beraber arada sırada oyun oynuyoruz. Hadi bakalım gidelim. Hadi. Oğlum çarpıyordum ha. Buggy'yi hızlandırmışlar mı? Yok ya aynı. Arabalarda oynamamışlar. Şu anda yani beta ama oynamadıklarını düşünüyorum yani. Bu insan nereye gitsek? Bir Pochinki'ye ya da School'a, School'a gidelim en iyisi. School'u harbi çok merak ediyorum var ya. Oraya oynatırlarsa zaten en önemli yer Toki'ler, School bölgesi yani.
Şu anda en çok merak ettiğim üç yer vardı işte. Georgopol tarafı, e, Pochinki, Toki'ler. En sevdiğim yerler de zaten bu üçlü. Güzel fightlar falan çıktı. Buralar aynı zaten. Hiçbir şey gelişmemiş. Bura nere bura? School mu Pochinki mi? School'a geldiler. Rozhok'tayız galiba. Geldik. Bir oylama yapmışlar mı? Sanırımca sadece şu şeyleri getirmişler. Şu e, beyaz şeyleri. Kalktığı yerleri getirmişler gibi gördüm sadece ama başka değişiklikler var mı acaba? Bir bakalım biz görelim. Evet. Değişiklik pek yok ya. Pochinki'de gidip bir bakalım bakalım ne olacak. Bir bak ya. Bir de win almamız yok mu? Bunun birincilikte nasıl olduğunu da merak ediyorum ben şu anda ya. İnşallah güzeldir. Pochinki değişmiş gibi geldi. Evet evet. Pochinki'de çok oynamışlar ya. Kötü olmuş vallahi hiç. Eski Pochinki neydi be? İnşallah sadece bir moddur bu ya. Yoksa bilmem. Oyun git, her sezon gittikçe oyun bozuluyor. on sekizinci sezon süperdi. on dokuzda biraz daha güzel olabilir ama şu Godzilla Kong'u hiç beğenmedim ben. Yeni ara kanadı da adamlar bug yapıyorlar. Saçma sapan şeyler var. Yani sonu yok yani bu P U B G'nin de. Yakında bunu çoğu kişi oynamayı bırakacak gibi geliyor. Şu New State olayı da böler zaten oyuncuları. Şuralarda şu evler de baya değişmiş. En çok oynadıkları yer tahminimce Pochinki olmuş. Baksana şuralara. Taşları bile değiştirmişler. Neyse bir arabamıza gidelim.
Of of. Seninle uğraşamam şimdi boş ver. Girdik. Kırdın kırdın. Neredesin lan sen de Oo. Unutuyorum her zaman. Aklım diğer normal P U B G'ye gidiyor. Türk görmedim ha ben daha. Türkiye'yi temsil ediyorum de. Go go go. Go go gidelim ya. Uppi, lan son saniyede yırttım ha. İnşallah kafamıza düşmez. Niye durdum lan? Hiçbir fikrim yok. Drop falan var mı acaba yakınlarda? Nereden geldi o mermi? Tamam, sen de indirdik, hadi ilerleyelim.
Arkadaşlar şimdi şurada bir yerde ben bir drop gördüm. O drop'a doğru ilerleyelim. Ee, zaten on kişi kaldı. Umarım e, sağlam kişiler denk gelir. Artık sıkıldım ben ya. Adam falan yok. Dürbünler zaten boş.
Drop'un dumanını gördüm. Hadi bakayım. Şu Picard neydi bu arabanın adı ya? McLaren'ın <laughs> kötü hali. Birkaç bir özellik daha var. Onları da bir gösterebilirsem size süper olur. Umarım onlara da denk geliriz. Ya bunda sadece bunlar yok. Erangel yok. Livik, e, Miramar hepsi var. Maaşını almaya giden dede dağdan aşağı yuvarlandı. Bir bakın suya. Suya girmeyin diye döndü ama su ne kadar derin neyse. Buralarda vardı zaten herhalde önceden ya. Suluk tarla. Dur bakayım drop'ta ne çıkacak. Alana ölüyor lan zaten çok. M K bulduk ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıplak çıplak gezmeyek bari. Oha. Bıraktım defolup gidelim. Horoz ötüyor ya. Tam benim video yapacağım zaman böyle hayvanlar aşağı geliyor nedense. Hadi bakalım gidelim. Of hadi hadi hadi. Araba kolaylıkla düzeldi be. Şimdi şu galiba yeni bir drop atacak. Onu incelemeye çalışacağım. İnşallah bulurum.
Aha, drop buldum sonunda. Hadi. Gel bakayım dropcuk. İnşallah senden, inşallah senden silah bular. Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan herkes alana ölüyor. Aha, bir tane Türk gördüm orada. Garip. Merminin olduğu yer de garip. Çok aha dur bakayım, şu taktikal falan bir şeyler yazıyor. Gözlük var. Light'taki saldırı gö- of. Bu çok hoşuma gitti işte var ya. En güzel bunun en güzel yönü bu zaten. Şu şeydeki gibi. on sekizinci sezondaki gibi zırhlar falan var. Runik güç. O da güzeldi bayağı. Şurada iki kişi var. Onları da alalım. Şu oyunu bir bitirelim artık ya. Sıkıldım vallahi. Bu da zaten bir şeye yaramıyor gibi geldi. Şimdilik yani. Oo, oo, oo. Hadi hadi hadi. Göster bir şeyler bize. Bunda da sıfır var galiba. Bu da yakınlaştırıp uzaklaştırıp. Nerede gördüm ben o botu ben? Bir bot şurada geber. Hayır. Ya çok garip geliyor bana ya. Ya. Bir kişi kaldı, o da alana öldür şanstan lan. Bu en güzel özellik ya, süper bir şey. Bu neymiş? Ama bunu da <laughs> denemek geliyor içinden sürekli. Çok merak ettim şu anda. Daha demin attığımda galiba onu atınca içinden sargı bezi, sağlık çantası falan çıkıyor diye tahmin ediyorum. Şansa bak lan, o kadar uğraştım. Sonra adamın geldi alana. Hadi.
Winner winner chicken. Lan var ya. Hep winner winner çıkıyor vallahi ya Rabbi. Şu neymiş? Bir bakalım. Oo. Yakıyor var ya, şuna bak. Üçüncü şahıs alalım biz bunu bir. Efsane görünüyor. Bu da çok güzel. Bunun bir resmini alırız ya. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.